Uyuyakaldım. Ya Tibet Bey söyle biraz geç kalacağım. Tamam mı? Yani spor salonuna uğramam lazım önce ama işim çok uzun sürmez. Ee, bana verecek güzel haberin var mı?
Hani en geç on birde çıkacak demiştin? Adam gelecek birazdan, bu hala odasında.
Uyuyakalacağı tutmuş şeytanın. Telefonla konuşuyor, eli kulağında, şimdi çıkar.
Aa, bak bunu beklemiyordum. Tamam. O zaman en geç yarına kadar bu işi hallediyorsun. Selin, bak elinde ne iş varsa bırak bunu yap. Sonra olmadı, yapamadım, beceremedim istemiyorum.
Hayır, gizli saklı olsun, kimse görmesin diye adamı buraya çağırıyorum. Bunu da çıkmayacağı tutuyor.
Kızım, yavrum. Bak belki mücevherleri satmaktan daha iyi bir yöntem vardır.
Halide, ben senden akıl istemedim. Git ve istediğimi yap.
Ya. Telefonumu unutmuşum, alıp geliyorum bir saniye.
Yanlış anlamayın Gülfem Hanım. Değerinin altında bir teklif vermemek adına taşların durumunu inceliyorum.
Sorun değil, işinizi yapın lütfen.
Bu gerdanlığı bizden almıştınız zaten.
Yüzde yirmi gibi bir değer kaybıyla tekrar geri almamız uygundur. Buyurun, şöyle takdim edeyim. Elinizden çıkarmak istediğiniz başka takılarınız olursa yine aynı sistemle beni haberdar edebilirsiniz Gülfem Hanım.
Teşekkür ederim. Benim sıkıldığım başka takım yok. İyi günler.
İyi günler.
Hesapla bakalım. Atölyenin kaç gününü kurtardın?
Hadi be adam, dondum dondum. Beyefendi.
Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben Gülru Sipahi.
Söyle Cücü.
Şekerim iyi haber. Galerici aradı benim. Senin arabayı sattık.
Ne kadar hızlı. Neyse, neyse çok iyi. Çok iyi, sağ ol. Ee, bak ben şimdi bir hesap yapıyorum. Seni sonra ararım, tamam mı? Bu birkaç ayı kurtarır. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aferin sana. Bugün de alışveriş günüm oldu. Tamam ben geliyorum. Önceki programımı ektim. Söyle biraz sonra oradayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.